Ekranları başındaki değerli futbol severler, herkese merhabalar. Türkiye'nin ve dünyanın sayılı derbilerinden biri olan Galatasaray Fenerbahçe derbisinde bendeniz Arda Emin Zevkliler ve yardımcı yorumcu Emirhan Kızıloğlu maçın anlatımında sizlerle olacağız. İki büyük kulüp, iki ezeli rakip bugün burada metropol şehir İstanbul'da kıyasıya kozlarını paylaşacak. Taraftarlar 2 saat öncesinden stat'taki yerlerini almışlardı. Tribünler hınca hınç dolu. Keyifli bir futbol için hava, zemin, her şey elverişli, her şey. Tribünlerdeki görsel şölenler göze çarpıyor, göz dolduruyor. Taraftarların hazırlamış olduğu muhteşem koreografiler göze çarpıyor. Yoğun, kulakları sağır eden cinsten bir tezahürat var. Bu akşam yeni bir desibel rekoru kırılabilir değerli izleyiciler. Bu derbi mücadelesi şu an itibariyle tüm dünyada 38 kanaldan canlı olarak yayınlanıyor. Sizler de yerlerinizi alın çünkü müthiş heyecan birazdan başlıyor. Az sonra hakemin düdüğüyle müthiş maç başlayacak. Hakem saatini kontrol etti, maç başladı. Etebo, El Abdellaoui, Gedson Fernandes, Marcao, Saracchi ve Samatta, Sosa, Mesut Özil, Feghouli. Pas çok iyi. Falcao. Dokuz koydu orada rakibine. Perotti. Tisserand. Sosa. Mesut Özil. Serdar Aziz. Döndü kanada.
Saracchi. Emre Akbaba. Gedson Fernandes. Sağdan etkili geldiler. Orta şansı olabilir. El Abdellaoui içeriye doğru. Tisserand. Tam kontrolünü alamadı topu. Top kaybı gelebilir. Emre Akbaba. Son anda kritik bir müdahale yaptı. Sağ boşluğu gördü şimdi. El Abdellaoui. Galatasaray topa daha fazla sahip olan takım şu dakikaya kadar. Emre Akbaba. Saracchi indi sıfıra. Şimdi bir orta şansı. Tehlikeyi savuşturdular. Tekrar kazandı kaybettiği topu. Kaleciye kadar geldi top. Tekrar organize olacaklar. Gedson Fernandes. Rakip yarı alana gönderiyor. Kanatları kullanmak etkili olabilir. Sürüyor topu. İyi ilerliyor. Vurdu. Dışarıda. Valencia. Ozan Tufan. Ve Perotti. Perotti orta şansı arıyor. Emre Akbaba. Saracchi ilerliyor. Kendini topun gerisinde buldu. Dışarıdan bir müdahale var orada. Frikik kullanılacak. Fenerbahçe topu ayağında tutamıyor orada, top kaybı. Oldukça kritik bir müdahale geliyor o noktada. Ozan Tufan kaybettiği topu kazanmak istiyor. Presi var rakibe. Perotti. Ve gol! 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 Fenerbahçe aradığı golü buluyor. Evet değerli izleyiciler. Sarı lacivertliler aradığı golü buluyor. Mücadelenin ilk golü geldi değerli izleyiciler. Top çok iyi falso aldı. Müthiş bir şut çıktı oradan ve harika bir gol.
Fenerbahçe çok iyi bir başlangıç yapıyor. Feghouli. Feghouli. Şimdi bir orta geliyor. Ryan Babel. Samatta. Şimdi Valencia. İyi sürükledi orada. Luyindama. Muhteşem bir kararlılık sergiliyor. Oldukça gayretli. İyi karşılıyor orada. İyi gördü boşluğu. Caner Erkin topu kazandı. Aktaramadı pasını. Falcao. Kanada doğru bir pas. Saracchi baskıdan kurtulmaya çalışıyor. Kademede başarılı, oldukça inatçı bir savunma. Şimdi Saracchi ortaya doğru. Sosa. Fenerbahçe her iki takımda da top tutma çabaları bu dakikalarda. Ve Radamel Falcao. Düdük geldi, karar faul. Emre Akbaba. Güzel bir şut. Çerçeveyi bulamadı. Saracchi. Şimdi Radamel Falcao. Evet, orada zaman kayboldu biraz rakip için. Valencia pozisyonu kovaladı orada. Müdahale zamanında. Ryan Babel. İleriye uzun bir top.
Sosa. Ara pas düşüncesi. Luyindama izin vermiyor geçmesine. Ve Emre Akbaba. Ceza sahası Emre Akbaba. Kaleci iyi iş çıkardı. Tisserand. İyi alan daralttı, kesti pası. Feghouli. Valencia. Valencia. Şaka bir pas attı. İleriye uzattı topu. İlk yarının son düdüğü ve ikinci yarıda tekrar görüşmek üzere. Ve ikinci devreyle mücadele yeniden start aldı. Mesut Özil şimdiye kadar oynanan mücadelelerde bir gol kaydetti. Şans arıyorlar. Perotti. Savunmak için canla başla mücadele etti orada. Şimdi Radamel Falcao. Mesut Özil. İçeri sokuluyor. Ve top uzaklaştırıldı. Şimdi Samatta. Ölçülü bir pas. Şimdi Samatta. Valencia. Müdahalesi topa değil oyuncuya ve karar faul. Sarı kart mı? Hayır, hakemden sözlü uyarı geldi. Saracchi. Ve Ryan Babel. Oyun alanı dışına çıkıyor top. Maç taç atışıyla sürecek. Marcao. Emre Akbaba. Ryan Babel. Sosa. Caner Erkin.
Ve Perotti. Havadan bir pas. Pas yerini buldu. Şimdi bir şans. Savunmaları yerinde. Bir pas sağ kanada. Falcao. Emre Akbaba. Faul ve tehlikeli olabilecek bir noktadan frikik kullanılacak. İyi bir şans, korner. Ve bir korner daha. Kalecinin kontrolünde top. Ve Henry Onyekuru. Bu dakikalarda fiziksel mücadeleler izliyoruz. Orada daha kurnaz davranması gerekiyordu. Perotti sürdürüyor atağı. Ve Samatta. Enner Valencia. Pasını aktarmak için uygun pozisyon arıyor. Ozan Tufan topu takip ediyor. Fernando Muslera uzaklaştırdı topu. Şimdi Radamel Falcao. Sola aktardı. Şimdi Radamel Falcao. Ve bir şut. Hakemden faul kararı çıktı. Vuruşu gol olmuyor. Mesut Özil. Ve Samatta. Çekiyor şutunu. Farklı şekilde out. İleri oynadı. Saracchi. Ve Ryan Babel. Sol kanattan etkili bir atak fırsatı yakalıyorlar. Etebo. Evet Emir Hocam, ne düşünüyorsunuz? Ne diyebiliriz?
Şimdi vuruyor. Şimdi çok iyi kurtardı kaleci. Fenerbahçe oyuncu değişikliği için hakemin işaretini bekliyordu. Evet, şimdi değişiklik gerçekleşiyor. Emre Kılınç. Fiziksel olarak iyi durumda son haftalarda. Orada bir çekiştirme söz konusu. Hakem faulü tespit etti. Ve Mesut. Ozan Tufan. Ve Samatta. Serdar Aziz. Mesut Özil. Atarak bir müdahale. Fenerbahçe serbest vuruş kazandı. Samatta. Taç. Sosa. İyi sürükledi orada. Orta kaleye doğru. İkinci gole çok yaklaşmışlardı. Marcao öne doğru. Onyekuru. Atak etkili. Şimdi Mesut. Şimdi Samatta. Pas için yokluyor.
Saracchi ve Emre Kılıç ve Emre Akbaba. Vücudunu koyuyor orada. Tisserand. Sosa. Galatasaray şu dakikalarda tempoyu biraz daha arttırdı. Gol arayışını sürdürüyor. Şimdi önünde boş bir alan var. Tehlikeli olabilir. Perotti. Mesut Özil. Gökhan Gönül. Serdar Aziz. Altay Bayındır. Topu ikinci bölgeye gönderdi. Sosa. Kademede büyük bir hata. Mesut Özil. Perotti. Şimdi Radamel Falcao. Devam ediyor atak. İyi top. İlerliyor, kaleye bakıyor. Hakem oynanmamış süreyi 2 dakika olarak belirledi ve o süre başladı. Tisserand. Perotti. Emre Akbaba. Falcao sola doğru aktardı. Ve son düdük geliyor. Mücadele bitiyor, evet. Maçta belirgin bir denge söz konusuydu her iki takım içinde. Fakat son yedikleri gol bütün dengeyi...